Otopsinin Türkçe kökenli karşılığı. Ö. İki kelime.
Uyduracağım. Ölü inceleme.
Buyurun. Ölü inceleme. Bu ilkini buldunuz vallahi. İkincisi ama değil. Değil mi hocam?
Ölü analizi.
Ölü analizi, analiz zaten Türkçe değil.
Ha, evet.
Ölü değerlendirme.
Ölü değerlendirme. Hocam hayır. Türkçesi çok yaygın kullanılmıyor. Bu sözlükte bu yazıyor. Yani otopsi nedir diye baktığınızda bakınız ö nokta nokta diyor. Hatta şu beşi bir dörde indirin. İkinci kelimenin çok kalabalık olmadığını bir görün efendim. Otopsiyi yapmak için ölüyü, ölü kesi hmm, yetmedi.
Ölü kesimi. Kesisi.
Yetmedi, yaktım kırmızıyı. Nasıl bitiyor ondan bahsedebilirim. Ama dördün birini de alırım. Haberiniz olsun.
Tamam.
Uygun mudur?
Evet.
Efendim şöyle bitiyor. Biraz da garip bir soru oldu ama. Tohum saçımı der gibi. Hop.
Ölü açımı.
Aldı elinizden. Üç puan.